Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bakan Zehra Zümrüt Selçuk duyurdu. Mart ayı sosyal yardım desteği ödemeleri başladı değerli izleyicilerimiz. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, 2 milyon 667 binden fazla ihtiyaç sahibine yaklaşık 274 milyon TL'den fazla ödeme yapacağız açıklamasında bulundu. Bakan Selçuk, Mart ayına ilişkin şartlı eğitim, şartlı sağlık, çoklu doğum ve kronik hastalık yardımları kapsamında yapılan sosyal yardım ödemelerinin başladığını bildirdi değerli izleyicilerimiz. İhtiyaç sahibi ailelere destek. Bakan Selçuk, çoklu doğum sonucu dünyaya gelen çocuklar, ilk ve orta öğretim çağında olan çocuklar ve 0-6 yaş arasında olan çocuklar ile gebe kadınların gebelikleri, doğumları ve lohusalık dönemleri için ihtiyaç sahibi ailelere 2 aylık periyotlarla düzenli nakdi yardım verdiklerini belirterek toplam 2 milyon 665 bin 282 fayda sahibine 271 milyon 114 bin 355 TL ödeme yapılacağını açıkladı. Değerli izleyicilerimiz, kronik rahatsızlığı olan 1929 ihtiyaç sahibine 3.1 milyon TL yardım. Selçuk, ayrıca kronik rahatsızlığı olanlara da nakdi yardımda bulunduklarını belirterek 1929 ihtiyaç sahibine 3 milyon 188 bin 64 TL'lik destekte bulunacağız dedi. Bakan Selçuk, kronik hastalık yardım ödemelerini 25 Mart 2021 itibarıyla, yani değerli izleyicilerimiz bugün itibarıyla, diğer ödemelerin de 24-29 Mart 2021 tarihleri arasında gerçekleşeceğini bildirdi. Bu önemli gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.